Nereye gidiyoruz ya? Neredeyim ben?
Gitmek istediğin yere işte. Ailene. İnsanoğlu ölünce mahşerde toplanır. Dünya boyunca yaşamış tüm insanlarla beraber. Kalabalığı sen düşün artık. Esenlerin bayram arifesi gibi. Sonra da ilk gördüğü Sırat Köprüsü olur. Kıldan ince, kılıçtan keskin. Geçersen cennettesin, düşersen cehennem. Şimdi bu geçtiğimiz köprü de senin bu dünyadaki Sırat Köprün. İlerisi cennet, aşağısı cehennem.
Abi sen gerçek misin? Kafan mı güzel? Sen ne anlatıyorsun, ne diyorsun?
Öğreneceksin.
Ne oluyor lan? Hayırdır ya? Kim bu adamlar? Siz neyin peşindesiniz?
Bayram ve adamlarını hatırlıyor musun? Hani seni öldürüp bir çukura atıp üzerine iki kürek toprak atıp basıp gideceklerdi. Varsay ki öyle oldu. Varsay ki sen öldün.
Olmadı ama. Ölmedim işte, buradayım.
Seni biz yaşattık Timur. Bunu asla unutma. Senin ailen bundan sonra biziz.
Gülşah. Abiciğim. Sana küt saç da çok yakışır ha, biliyor musun?
Ay abi asla yapmam öyle bir şey. Kestin keseceğin kadar zaten ya.
Annem. Bak ailem. Aileme sakın dokunmayın. Sakın.
Bu sana bağlı. Sakin ol şimdi. Beni dinle. Onların yanındayken ne verebildin ailene? Biriken kiralar, ödenmeyen faturalar. Başka? Kız kardeşinin bırak üniversite masraflarını üstüne başına bile yardım edemedi. Ama yokluğun onlara rahat ve yeni bir hayat bahşedecek. Gülşah'a burs ayarlayacağız. Annene bir emekli ikramiyesi, yeterli miktarda bir maaş. Babandan kalan bütün borçları temizleyeceğiz. Ayrıca seni sevenlerin yardım parası adı altında da ailene yüklü miktarda para vereceğiz. Bak eşyalarınız gelmeye başladı bile. Annen ev sahibi olacak. Ömürlerinin sonuna kadar korumamız altında olacaklar. Tenlerine sinek bile konamayacak.
Peki. Karşılığında benden ne istiyorsunuz?
Ailenle görüşmeye çalışmayacaksın. Arkadaşlarına görünmeyeceksin. Ola ki karşılaştınız, inkar edeceksin. Ve Esenler'in yeni veliahtı Zafer Karslı olacaksın.
Ya abiciğim sen ne diyorsun ya? Ya siz kafayı mı yediniz ya? Ne saçmalıyorsun? Ne yani ben başka birinin yerine mi geçeceğim?
Sen artık yoksun Timur. Sen zaten kağıt üstünde ölüsün. Buna alışsan iyi olur. Biz sana yeniden kudretli bir adam olarak doğma fırsatı veriyoruz. Sana cenneti vaat ediyoruz.
Ya kabul etmez?
O zaman cehennem olur. Seni tanıyan herkes ölür.
Abla, otursana biraz bir konuşalım. Sen bilirsin kim bu adam?
Nereden bileyim? Aynı anda öğrendik işte.
Abla.
Ne oldu? Ben geldim diye mi sustunuz?
Yok bir şey Cennet, şu adamı konuşuyorduk.
Abla bak ben çok ciddiyim. Bu adam kimle bizim öğrenmemiz lazım.
Yani <laughs> öğrensen ne olacak ablacığım?
Ne demek ne olacak ya? Babam tuttu belayı evimize soktu. Bilmiyoruz ki bu adam kim ne yapıyor. Sadece Zafer'i değil ailemizi de mahvedecek bak görürsünüz.
Ya babam da oğlunu korumak için yapmış ama belli ki.
Sen ne arıyormuş adın ya?
Ablacığım sen kendi derdindesin çünkü. Babam oğlunu dert edinmiş, suç mu?
O yüzden mi yeni abi getirdi sana Cennet?
Üf, abla ya ben sana bir şey soracağım. Hani babam dedi ya ben oğlumu korumak için yaptım falan diye. Abimin öldürülmesinden falan mı korkuyor?
Daha neler deme öyle şeyler Cennet.
<laughs> Güzelim yok öyle bir şey. Babam bir bahane buldu seni kapalıyor. Bak durum şu. Babam artık otogarı eskisi kadar iyi idare edemiyor. Otogar ahalisi de diyor ki bizim şehzademiz nerede? Babam da işte bir tane veliaht uydurdu. Ben size söyledim. Onun tek derdi koltuğunu kaptırmamak.
Düşmanı yok mu bu adamın Derya? Muharrem abiyi öldürdüler. Annemi.
yirmi yıl önce abla. yirmi yıl önce eskiden oldu bitti o. Artık herkes gibi seveni var, sevmeyeni var.
Tamam öyle san. Derya otobüsleri yaktılar geçen gece.
Abla.
Ne oluyor burada?
Ablacığım.
Kesin bir şey olmuş. Ne olmuş? Bana da anlatın.
Yok bir şey ablacığım, yine uykusu gelmemiş bunların.
Abla mesela konuşuyoruz.
Gel, gel, gel.
Bu iki kavgacı kumru yan yana gelmiş.
Geç, otur.
Kesin bir şey olmuş. Bana da söyleyin.
Ay hayır ya, yok bir şey, konuşuyoruz işte.
Ne oldu ne?
Gel öpeceğim, gel.
Ya dur ıslak ıslak ne yapıyorsun? İki kere öpüyor ya. Ne? Hadi siz de öpün.
Aa.
Ne öpün abla ne? Ne gel.
Aa.
Oh.
Gel buraya.
Gördün mü nasıl öpülüyormuş?
Gördüm evet.
Bak bir de kulağıma ya cennet.
Timur? Getirdikleri adam bu.
Evet.